Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Ona göre şiir anlaşılmak için yazılmaz, duyulmak için, hissedilmek için yazılır. Şiirde mana aramak bülbülü eti için öldürmeye benzer. O bir akşam şairidir. Şiir ile musikiyi birleştirir. Şiir sözden ziyade musikiye yakın, söz ile musiki arasında ince bir çizgidir der. Şiirlerini genellikle akşam üzeri yazar. Gündüz dışarı çıkmayı pek sevmez, istemez. Çünkü kendisini pek beğenmez. Güneşin batışına yakın saatlerde dışarıya çıkar ve tabiatta gözlemlediklerini şiire yansıtır. Sembolizmin en başarılı sanatçısıdır. Şiirlerinde sembolizmden yararlandığı gibi empresyonizm, yani izlenimciliğe de yer verir. Ona göre büyük şehir, büyük şiirlerin kapıları büyük şehirlerin kapıları gibidir. Sert, tunç kapılar. Her el o kapıları itemez. O kapılar bazen asırlarca kapalı durur. Ahmet Haşim'in şiirlerde anlaşılmak gibi bir problemi yoktur. O hissedilmeyi ister. Çünkü ona göre şiir anlaşılmak için yazılmaz, duyulmak, hissedilmek için yazılır. Şiirlerini okuduğunuzda muhteşem bir kapalılık görürsünüz. Şöyle der: Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi, sonsuz, iri güller. Yazık ki gün doğdu arkalarında. Anlaşılma problemi olmayan bu sanatçı ömrü boyunca hece ölçüsünü asla kullanmamıştır. Hece ölçüsünü köylü vezni olarak nitelendirir. Sadece aruzla yazar. Piyale isimli şiir kitabının ön sözünde şiir hakkındaki görüşlerini görürsünüz. Fecri Ati'nin en sadık temsilcisidir. Fecri Ati bir topluluk, bir edebiyat değil. Çünkü bir dönemin edebiyat olabilmesi için uzun soluklu olması gerekir ve kitleleri peşinden sürüklemesi gerekir. Fecri Ati ise nam diğer geleceğin şafağı, geleceğin aydınlığı, Servet-i Fünun'un devamı olmaktan öteye gidememiştir.
Yalnızca Servet-i Fünun'un özelliklerini devam ettirmişlerdir. Bir beyanname ile ortaya çıkan ilk topluluktur. Pek çok sanatçı imzasını atmasına karşın toplulukta eser vermemiş, milli edebiyatta devam etmiştir. Ama Ahmet Haşim bunlardan değildir. Ahmet Haşim dönemin en önemli sanatçısıdır. Peki, şimdi Fecr-i Ati'nin özelliklerini biraz daha toparlayalım ve Ahmet Haşim'e yansıta yansıta gidelim. Sanat şahsi ve muhteremdir diyorlar. Bireysellik ön planda. Toplumu bir kenara itiyorlar. Toplum Servet-i Fünun'da olduğu gibi hep ikinci planda. Evet, biz ne dedik arkadaşlar? Fecri ati, geleceğin ışığı. Şimdi bir film vardı bilirsiniz, Alacakaranlık. Orada da Edward diye bir karakterimiz vardı. Edward hep geceleri dışarı çıkıyordu. Ben şimdi ne yapıyorum? Edward'ı alıp Ahmet Haşim yapıyorum. O da tıpkı Ahmet Haşim gibi aslında aşkı da seviyor değil mi? Bella diye de bir e, sevdiği biri vardı. Işığı pek sevmiyor. Bunların adı geleceğin ışığı. Ama Ahmet Haşim hep böyle karanlığa yakın noktalarda dışarı çıkıyor. Bu arada Ahmet Haşim'le ilgili bir küçük e, anekdottan daha bahsedeyim arkadaşlar. Pek çok kez e, kız istemeye gittiği halde e, onu beğenmeyip kız vermemişler. Böyle de bir e, durum söz konusu. E, hatta kendisini de çok beğenmez sanatçı ve Başım isimli bir şiiri vardır. Kafasının vücudundan büyük olduğundan şikayetçidir ve e, bunu da şiire dökmüştür. Zaten akşam şairi olmasının bir diğer nedeni de dediğimiz gibi kendisini çok beğenmemesi. Yine dersin girişinde okuduğum Merdiven şiirine bakacak olursak çok küçük yaşta annesini kaybediyor Ahmet Haşim ve annesini kaybetmenin de acısıyla aslına bakarsanız Merdiven şiirini yazıyor. Merdiven hayatın basamakları. İnsan doğar, yaşar ve ölür. Ahmet Haşim de Merdiven'de biraz bundan bahsediyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız tüm sanatçılarda olduğu gibi Ahmet Haşim'in şiir dünyasının oluşmasında da ferdi hayatı ve şahsiyeti, Türk şiir dünyası ve Fransız sembolistlerin etkisi fazlasıyla büyük arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Peki Fecr-i Ati ile ilgili başka ne diyeceğiz? Bunlar Servet-i Fünun'un devamı olmaktan öteye gidemediler. O yüzden çok da gelişemediler. Ve bu dönemde imzasını atıyor. Mesela kimler var? Hamdullah Suphi var, işte Refik Halit var, Fuat Köprülü var. Beyannameye imzalarını atıyorlar ama eser vermiyorlar. Onların eserlerini biz nerede göreceğiz? Milli Edebiyat'ta göreceğiz arkadaşlar. Şiirler aşırı süslü, anlatım yoğun, mübalağalar fazla, söz sanatlarına fazlaca yer verecekler. Bu bizim için önemli. Aşk, tabiat, e, karanlık, alacakaranlıktan aklınızda gelebilir. E, bağlantıyı kurmuştuk.
akşam gibi temalar fazlasıyla yer alacak eserimizde, eserlerimizde. bin dokuz yüz onda başlıyor ve Servet-i Fünun'la birlikte yayınladıkları bir bildiriyle ortaya çıkıyorlar. Zaten edebiyatımızda bir bildiriyle ortaya çıkan ilk topluluktur diyoruz. Edebiyat olamamalarının nedeni de zaten size anlattım. Sanat şahsi ve muhteremdir diyecekler arkadaşlar. Peki Ahmet Haşim, devam edelim. O hayali aşkımla giriyor edebiyata. İlk şiiri. Fransız sembolistlerinden etkilendiğini söyledim. Onun Bir Günün Sonunda Arzu şiiri çok önemlidir. Dersin girişinde okuduğum Merdiven şiiri çok önemlidir arkadaşlar. Verip kim yazmıştır tarzında sorular bize gelebilir. Bu bizim için önemli. Bütün şiirlerinde aruzu kullandığını söyledik. Aşk ve tabiat üzerine şiirler yazdığını söyledik. Serbest müstezatı bakın şiirlerinde fazlasıyla kullanır Haşim. Söylediğim sözler de çok önemli bu arada. Piyale'den aldım o sözleri. Sanat şahsi ve muhteremdir zaten Fecr-i Ati'nin görüşüydü. Ama Ahmet Haşim ne demişti? Şiirin kapıları kapalıdır, çok serttir. Onu her el açamaz, itemez. Bazen asırlarca kapalı kalır. Bunu bazı mülahazalarda söylüyordu. Bu önemli. Yine şiir, şiirde mana aramak bülbülü eti için öldürmeye benzer diyordu. O yüzden anlam aramanın gereksizliği üzerine durmuştuk. Şiir ile musikiyi birleştiren bir yapısı vardı. Bu da çok önemliydi arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi sembolizmin en önemli temsilcisi ama yer yer empresyonizm yani izlenimciliği de görüyoruz şiirlerinde. Çocukluk anılarını görüyoruz, psikolojik tahliller görüyoruz, annesizliği görüyoruz aslında. Aşk, tabiat, yalnızlık, dil musikisi, izlenimler fazlaca yer alacak. Düz yazı türünde de eserler verecek. Şiirleri kadar kapalı olmayacak. Ne olacak? Daha yalın bir dille düz yazılarını vermiş olacak Haşim. Onun şiir kitapları Piyale ve Göl Saatleri'dir. Düz yazıları bize göre Gurabahane-i Laklakan, önemli yıldızlayınız ve Frankfurt Seyahatnamesi önemlidir arkadaşlar. Peki geliyoruz bu dönemde eser veren diğer iki sanatçımıza. Az kaldı, dönem zaten çok uzun değil biliyorsunuz ki. Emin Bülent Serdaroğlu aslında bir futbolcu kendisi, Galatasaray'da futbolcu ama daha çok böyle epik şiirler yazdığını bileceğiz. Biraz daha kahramanlık duygusunun ön planda olduğu şiirler yazacak Emin Bülent. Şu yönü önemlidir arkadaşlar. Victor Hugo Atatürk'e karşı Mavi Gözlü Yunan Çocuğu diye bir şiir yazıyor. Ve Emin Bülent bu şiire oldukça tepki göstererek Kin isimli şiir yazıyor. Tamam mı? Victor Hugo Atatürk'e Mavi Gözlü Yunan Çocuğu deyince karşılığını Emin Bülent Kin şiiriyle verecek. Önemlidir.
Bunun dışında Hatay'a Selam ve Dev şarkısını da bilmekte fayda var. Peki geliyorum bir adalar şairine ya da kamer şairine ya da zühre şairine. Kim o? Tahsin Nahit. Bu ünvanı verilerek soru gelebilir. Tiyatroyla da ilgili, yani çok başarılı tiyatro eserleri vermemiş ama yine ilgisinin olduğunu bilmekte fayda var. Evet, Survivor Ersin'den aklınıza gelebilir. Gerçi o elendi ama Tahsin Ersin, değil mi? Böyle bir kodlamaya gidin. Madem çok Survivor izliyorsunuz. Umarım o motivasyon videomdan sonra izlemediniz, onu bıraktınız diye düşünüyorum. Sadece isimler aklınızda kalsın. Adalar şairi. Bakın adada Tahsin Nahit, Ersin Nahit diye kodlayabilirsiniz. Tiyatro ile ilgili kadın ve aşk temaları fazlasıyla var arkadaşlar. Ruhi bir kaydını bileceğiz Tahsin Nahit'in. Hicranlarını ve Jön Türkler isimli eserini bileceğiz. Peki Fecrati bu kadardı. Kaldı milli edebiyat. Bakın bitmez bitmez diyordunuz, bitiriyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Fecrati bizim için önemli. Bu söylediklerimi lütfen not alarak çalışınız ve hemen test çözünüz arkadaşlar. Bunun sonrasında da dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yapamadığınız soruları da mutlaka sorunuz. Milli Edebiyat'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.